Geldi benim yiğidim. Biraz kalite ya. Of.
Be, ne biçim konuşmuşsunuz?
Allah ıslah etsin beni.
Allah sizi ıslah etsin.
<laughs> Bağlama yok mu?
Bu ne biçim öğretmen? Kayıt başladı.
Oh, o teyze yapıyor ya.
<laughs> Çok şükür. <laughs>
Oh. Çok şükür yarabbim.
Oh, çok şükür. Selam dünyalar, merhabalar. Öncelikle şu gıdım için ve şuradaki gıdı için sizlerden özür diliyoruz. Eğer ben gıdı görmek istemiyorum diyenler şimdiden videoyu kapatabilirler. Böyle bir hak tanıyorum. Dırıt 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 dırıt. Bugünkü konumuz hiçbir şey. Aslında şöyle bir şey. Ta giriş yapsın, ben devam edeceğim.
Uzun zamandır kanalı boşladık. Dedik ki yani artık bir şeyler çekelim. Öyle araya bir iki tane shorts çekmiştik aslında.
Kimse izlemedi.
Sonra e, bugün ben Burçin'i, daha doğrusu Burçin kendine bir, bir şey aldı. Yani bir şey almaktan kasıt bir bilet aldı. Bir yere gitti. Ben onu bıraktım. Dönüşte almaya gittim ve o an öyle bir yüksek böyle bir şeyler anlatmaya başladı ki dedim dur bunu çekelim. En azından hani sen burada anlat böyle isyan et.
Şimdi ben Anadolu Ateşi'ne gittim. Nerede olduğunu söylemeyeceğim. Nerede?
Söyleyebilirsin.
Ya herkes, ben niye Kocaeli'nde, tamam.
Kocaeli dedi.
Kocaeli'nde yaşıyoruz.
Bugünün tarihi.
Söylemeyeyim ya. Niye söylüyorum o zaman anla. Neyse.
Hayır söyle canım, Allah ne var ki?
yirmi yedi yok yirmi altı. Evet.
yirmi altı Haziran değil mi?
yirmi altı Haziran iki bin yirmi beş saat dokuzda ben Anadolu Ateşi konseri var. Taha gideceğim dedim.
Hı hı.
Taha dedi ki kızım beni çalıştırıp pek uğraştırma.
Ben gideceğim dedi. Sen gelmesen de olur dedi. İyi dedim, tamam ben de gelmeyeyim o zaman. Evde oturur oyun oynarım yani.
Her şey bir kenara. Eğer şu an bizi akrep burçları izliyorsa öncelikle kindarlığınızı tebrik ediyorum.
Hı.
Hadi kindarlık demeyeyim.
Yani,
Unutmamazlığınızı tebrik. Bir şeyi de unut.
yani.
Asla hatırlamıyorum biliyor musunuz?
Yok şöyle.
Doğrudur abi.
Mesela bana şey sor. Dün ne yemiştik diye sor, hatırlamam. Bazen oluyor mesela yakın dönem hafızası yok bende.
Hatırlamıyorum.
Diyorlar ki işte ya şöyle şöyle bir şey olmuştu. Annem anlatıyor böyle her şeyi her detayıyla.
Bu uzak dönem, bu uzak dönem hafızası değil ki, bu da yakın dönem. Sonuçta ben bu bileti yeni aldım. Ta halay horon sevmiyor ki.
Yani yöresel müzikler pek benim dinlediğim şeyler değil, onu söyleyeyim.
E tamam o zaman bitti, şu an neyi tartışıyoruz? Her neyse tartışmıyorum. Gerginlik yok. Bu, bu hesapta gerginlik yok. Artık bu te, ses konu, test konusuyla demiştim. Ses sesle konuşacağım.
Ses konusuyla yolumuza devam edelim.
Dedim ki Anadolu Ateşi'ne gideyim. Hep istiyordum ama bir türlü nasip olmuyordu. İşte Bostancı Gösteri Merkezi, Zırt Gösteri Merkezi, Pırt Gösteri Merkezi. Gidemiyordum. Hazır buradayken gideyim dedim yani.
Hı?
Gitti.
Ne oldu?
Ya şimdi şöyle, ben öncelikle Anadolu Ateşi nedir ne değildir birazcık söyleyeyim. Çünkü bizi izleyen küçük tatlış öğrenci, hadi öğrencilerimiz bunlara geçer de bilmiyorum YouTube hesabına şeyine düşerse ana sayfasına söyleyeyim. Anadolu Ateşi bir halk oyunu gösterisi değil öncelikle. Tamam, içinde halay, horon, işte efeler, Kafkas bunlar var. Ama nedir?
Nedir peki?
Bir hikayesi olan, zaten internet sitesine girdiğinde herkesin okuyabileceği, işte önce ateş vardı. Ondan sonra bu ateşi alıp işte Nemrut Dağı'na taşıdılar.
Hı hı.
İşte Anadolu'yu anlatan ama e, arada kötüyle iyinin savaşını da tabii ki de yine müzik eşliğinde modern dansla anlatan bir gösteri. Ama Anadolu Ateşi'ne gelen insanlarımızın neredeyse yüzde doksanı halay, horon, efe, Kafkas, semazen izlemeye geldiği için ben bu kült yani kültürsüzlük. Şimdi şunu önce şunu oturup söyleyelim. Benim hiçbir insana kültürsüzsün, bilgisizsin, cahilsin demeye hakkım yok. Ama ben izlerken şimdi herkes bilir, ta sağ tarafa veya şu ortamıza koysun. Anadolu Ateşi'nin bir tane kapağında, yani kapak gösteriminde, posterlerinde şöyle duran bir abimiz var. Heh, kaslı.
Hı hı hı. Evet, ben de hatırladım.
Hatta hatırladın değil mi? Heh, heh, evet, o abimiz var ve böyle evet şöyle duran bir abimiz var.
Gözümde canlandı, evet. Şöyle duruyor. Hı.
O abi tabii yıllar içinde, yani bu arada yirmi beşinci yıldalarmış.
Güzel benzetme. Çok güzel benzetme bu.
Yani iki binden beri var adamlar. E tabii iki bin içinde de abi değişmiştir veya değişmemiştir. Bir, hiçbir bilgim yok. Büyük ihtimalle ikinci abi falan. Ama benzer kaslı böyle yine o da oynuyor ama o kötüyü simgeliyor. Yani Anadolu'dan insanları kovmaya çalışan ve adamları olan bir asker timi gibi düşünebilirsiniz. Arada halay, horon var ama arada onların da savaşlarını böyle savaş derken işte birbirlerinin üzerine yürüyorlar.
Hmm.
Kılıç yine hani koreografi gösteriyorlar.
Mesela ben hiç bir fikrim yok Anadolu Ateşi'ne dair. Dışarıdan bir birisiyim ben. Aa, böyle bir şey var diye hep böyle hani görüyorum, duyuyorum falan.
Evet. Gitmemelisin. Gitmemelisin.
Niye canım? Ben merak ediyorum. Mesela izlemeye, ama ben izlemeye gittim, merak ettim.
Gitmemelisin. Otur ama bak. Tamam, izlemeye gittin değil mi?
Hı.
Çok güzel. Şimdi anlatacağım. Taha bunu yapmayacağı için ona gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Arkamdaki bir grup her o abi sahneye çıktığında geldi benim yiğidim. Helal o... Ya, hayır. Hayır. Gerçekten hayır. Yani o kadar iğreti duruyor ki daha da ağır kelimeler söylemek istiyorum. Söylemeyeceğim.
Avam diyelim.
Niye biliyor musunuz?
Çok avam yani.
A, yani çok hani geldi benimki abla. Hayır. Burası, burası, burası değil.
Nereden seninki oluyor bir de ya?
Adam orada dalga geçmek için çıkmıyor. Bazı şeyleri o kadar fark ettim ki herkes her dansı, herkes her, her gösteriyi gitmesin ne olur yalvarıyorum. Yani şey gibi kendimi hissettim. Bizim öğrencilerimiz de mesela, bizim öğrencilerimiz derken yani çocuk milletini de Bir şeye götürdüğünde gülerler ya.
Hı.
Hani
Yaramazlık yaparlar falan.
<laughs> böyle falan.
Hı.
Gerçekten öyle insanlarımız var ve bunlar otuz kırk yaşında.
İşte bunlar da büyüyememiş çocuklar yani, öyle söyleyeyim.
Hayır. Hayır yapmayın. Ne olur yapmayın.
Ya olgunlaşamamış insan büyüyememiş çocuk gibidir yani.
Yani e, şey değil orası. İşte dört B sınıfından veya bilmem ne lisesi öğrencileri halk oyunu gösterisi değil. Değil orası. Ne olur lütfen yani kimseye haddim değil. Ama çok rahatsız oldum. Ben şey demiyorum hani ben çok kitap okurum işte çıl deliyim ben çılgın şey değil yani İlker Canik'le ilgili değil mi?
Çok kültürlüyüm.
Çok sinefilim böyle bir şey değil yani inanın değilim. Ama Anadolu Ateşi'nin ne demek olduğunu biliyorum ya. Gösteri o. Yani hikaye var hikaye.
Ya bir tabii ki bir gösteri yani. Tabii ki bir gösteri.
Şey değil. E, öyle bir şey olsaydı şöyle yaparlardı. Mesela bir sunucu gelirdi. Şimdi de Anadolu Ateşi'nin horonunu izliyoruz. Dı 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 dı. Şimdi de halayını izliyoruz. Şimdi de Efeler. Hayır. Öyle bir şey yapılmıyor.
Şey gibi değil yani, ilkokul müsameresi gibi değil yani.
Değil ama böyle yapanlar var ve ben çok rahatsız oldum. Acaba ne zaman susacaklar dedim. Gerçekten göster iki saat yaptılar. Şahane oynadılar. Ama arada bir hikaye akıyor ve arkada bir sinevizyon var. Yani sinevizyonda bir şeyler çekmişler. Arkada Anadolu motifleri var. Bazen kilise şeyleri geldi, semazenler geldi ve dansöz geldi. Şimdi dansöz kısmına ekstra değineceğim. Çünkü bazı insanlar halay ve horonda alkışladıkları gibi alkışlamadılar.
Yani her kesime hitap etmiyor dansöz işi.
E, o zaman gitmeyeceksin.
Yok, ne alakası var?
Yani hani bu şey gibi bir şey. Ben Grup seksen dört sevmiyorum ama hadi bir gideyim bir seyredeyim. Ne yapacağım öyle otur. Hayır. Yani orada bir gösteri yaşanıyor.
Yok.
Bak.
Sonuçta şey değil, tek bir tarz yok içerisinde. Hani ben işte şu grubu sevmiyorum, o zaman şu festivale gitmeyeyim demek gibi yani.
Ee, evet işte sana yemin ederim var öyle insanlar.
Niye canım? Yani başka belki beğendiği gruplar var orada.
Yüzde doksan, e, şimdi şunu kabul edelim. Yüzde doksan oraya insanlar halay ve horon oynamaya, e, izlemeye gidiyor.
Hı. E, tabii yani.
Doğru mu?
Evet. Şu an yani en baskın iki grup var zaten. Bir Doğu grubu, bir de işte Karadeniz grubu var diyelim.
Hayır değil. Yani var, tamam evet var. Halay, horon var evet. Ama arada modern dans da var. İşte orayı anlamayınca böyle bakıyorsun.
Ama işte kim kim ilgileniyor şeyle modern dansta yani? Kaç kişi?
Şey lafı vardı. Her, kimse kimsenin gerçekten hani aşağılık gibi mesela bir insanı kıyafetiyle yargılayamazsınız.
Hı.
Veya düşünceleriyle yargılayamazsınız. Ama ben yani
Çok uçlardaysa yargılanır bence ya. O da çok yuvarlak laflar böyle işte. Ay politik doğrucu olalım, kimseye işte kimsenin gönlü kalmasın, kalbi kırılmasın diye diye.
de vardı yani. Şöyle bak evet dışlama bu şey gibi bir şey bir ara çok onu da dalga geçtiler.
Yani bu insanlar da artık eşeğin kulağına su kaçırıyorlar yani.
Hani birileri çıktı böyle elle yemek yedi diye helal olsun bravo işte falan herkes böyle.
Hı. Hı.
Mesela gidip Çırağan Sarayı'nda elle mi yersiniz?
Yok işte her yerin bir adabı var, görgüsü var.
Heh. Heh.
Çok güzel. Bunu kabul etmen güzel. Ben sadece çok üzüldüm.
Ya ama şimdi mesela diyelim ki
Ben rahatsız oldum. Bu arada mesela ben de operaya gidemem.
ama sen şu an mesela o kadar yüksek anlam. Ben seni almaya gittiğimde çok yüksektin. İşte bu milletten bir şey olmaz.
Anlat, söyle söyle söyleyebilirsin.
<laughs> Ne diyordun?
Ne diyordum?
Herkes gelmesin abi izlemeye. Bu ne?
Ben de operaya gitmemeliyim mesela. Niye? Niye ben operaya gitmemeliyim daha sence?
Sana hitap etmiyor olabilir.
Çünkü opera hakkında bir bilgim yok. Önce okumalıyım, öğrenmeliyim, bilmeliyim.
Hayır.
Operada ne yapılıyor? Belki bazı yerlerinde alkışlar var. Belki bazı yerlerinde alkış yok.
Şimdi yani alkış olayından bağımsız olarak söyleyeyim. Şimdi bir şeyi beğenip beğenmediğini anlamak için mesela gidersin. Tamam mı? Ben hayatımda gitmedim mesela operaya. Gitsem, izlesem hı, güzelmiş yani böyle fena değil. Beni de işte cezbeden yerleri var diyebilirim. Ama onun yanında şunu da diyebilirim. Üf, çok sıkıldım abi, bana hiç hitap etmiyormuş da diyebilirim. Ama e, o ortamı, yani diyelim ki o işte izleme salonu içerisindeki ortamı rahatsız edecek, sabote edecek bir şey yapmam, yapmamam lazım.
Mesela.
Yani hani herhangi bir modern, medeni insan gibi bunu yapmamam lazım.
Tamam, o zaman şunu söyleyeyim. Ara geçiş sahnelerde bir kötü adam, kötü adamın yanında da bir tane tabii ki de kadın.
Hı hı.
Hani onun karısı gibi.
Evet.
İyi tarafta da o var. İyi tarafta böyle beyaz, aralarda beyaz renkli giyiniyorlar ama o kötü karakterler hep siyah giyiniyorlar.
Hı.
Belki buradan gidecek olanlar var.
Hı.
Mesela şimdi onlar modern dansı simgeledikleri için kadın tabii ki de modern dans hareketleri yapıyor. Yani o kadın mesela ne halay ne horon hiçbir şey yapmadı.
Hı.
Yani o kadının gösterideki deneyi o. Adamın görevi de yani gösteri bu. Gösterideki görevi kadını kaldırıp indirmek. Kadın şpagat açıyor, işte takla atıyor falan.
Baba.
Bunu her yaptığımda arkada bir gülmeler. Oo, oo. Ama ben neyi konuşuyorum burada ya?
Ya ama
Gerçekten yazık. Yani gülmezsin abi. otuz beş kırk yaşında insansın. Ne kırkta değil dağda şeyler.
orta yaş grubu diyelim neyse.
Böyle bir şey olmamalı ya.
Ya ama işte bak hani sıkıntı şurada. Avrupalı insanı gibi öyle bir eğitim kültür seviyesi bekleyemezsin ki herkesten. Özellikle bizim ülkemizde, memleketimizde yani.
Tamam, o kafayla gelmeyeceksin abi bu, bu, buna o zaman.
Hani eğitimli insan var mı? Var. E, cahil insan var mı? Var.
Ya bak bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bakın şu kadar söyleyeyim.
Eğitimli cahiller var mı? Onlar da var.
Bak şu kadar söyleyeyim. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Yabancı bir grubun konserine gidip bağlama yok mu? Bağlama yok. Ya bu, bu aynı şey. Bağlama çal. Gerçekten bu aynı şey. Benim gözümde aynı şey. Ben bundan rahatsız oldum. Kaç yaşında insanlarsınız? Bak şu an bile yükseliyorum. Anlattıkça kendimi yükseltiyorum. Kaç yaşında insanlarsınız ya? Orada modern dans oluyordu.
Şey var.
Gülemezsin abi. Böyle bir kafa yok. Biraz oturun kültürlenin artık ya.
Ben beğenmeyebilir mesela. Sıkılabilir değil mi? Ona hitap etmeyebilir.
Yıl olmuş iki bin yirmi beş. Gülmeyeceksin. Gülemezsin ya. Gülemezsin.
Da güleceksen git yani mesela ötede gül.
Hakikaten. Ya bak bu
Ya da insanları rahatsız etmeyecek şekilde gül mesela.
parasını da geçtim. Ben oraya keyif almak için geliyorum.
Hı hı.
Tabii ki de halay horonda ben de çok eğlendim. Bakın ben çok oynak bir insanımdır. Tamam mı? Ben çok oynak, herkes bilir.
Kapı gıcırtısına.
Kapı gıcırtısını da geçtim. Şöyle tık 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 ona bir oynak. Ama onlar oynarken hiç şöyle hareketler yapmadım.
Yapmak istemedim. Orada onu keyif almam gerekiyor. Ve dip dibe oturduğumuz için de yani şey gibi düşünün.
Evet.
Bu amfitiyatrolar gibi düşünün. Öyle bir şey yapmışlar. Derince Gösteri Merkezi'ne bir gün gideriz. İnşallah olursa dip dibe oturuyoruz.
Evet, o, orası zaten açık alan değil mi?
E şimdi dip dibe, ha açık alan.
Amfiteyatro gibi.
Dip dibe oturduğumuzda ben eğer böyle yaparsam ı-ı, ben rahatsız ederim.
Hı. Ya mesela biz şeyde de izlemiştik işte, hani Altınoluk'ta da işte konsere gitmiştik. Oradaki insanlarla da böyle dip dibe oturuyorsun yan yana ama hiç kimse birbirisini yani rahatsız etmiyor yanındakini.
Ee, biz bak biz Gypsy Kings'e gittik.
Hı. E doğru, o da öyleydi.
Değil mi? Ne kadar güzeldi.
Neredeydi? Cemil Topuzlu'da mıydı? Hı.
Cemil Topuzlu. Neden güzeldi? Çünkü oraya Gypsy Kings'in en azından bir parçasını bilen insanlar geldiler.
Evet. Biz bir tek Bamboleo'yu biliyorduk ama.
Ve orada ve orada solist osursa bile, çok özür dilerim artık bunu söyleyeceğim. Osursa bile insanlardan hiçbiri dönüp gülmeyecekti. Gülmezdi ya. Bundan bahsediyorum. Biraz kalite ya. Of. Gerçekten halk oyunu seyretmek isteyen açsın, YouTube'da bir sürü var. Ben şimdi bu videonun altına belki bir sürü linç de gelir. Linç gelmesi umurumda değil. Ben YouTube'dan
Yazın yazın. Ben onları engelliyorum, çok güzel.
engellemen gerekiyor. YouTube'dan para, ben YouTube'dan para kazanmıyorum. Derdim de değil. İsteyen istediği kadar linçleyebilir. Benim düşüncem bu.
Bu kanal kişisel bir kanaldır.
Senin düşüncen varsa gidip kendi YouTube kanalını açarsın, orada söylersin.
Evet. Bu kanalda söylediğimiz şeyler bizim fikirlerimiz ve görüşlerimizdir.
Bu kadar. Bizim fikirlerimiz ve ben haklıyım bence.
Beğenmiyorsan gidebilirsin.
Yo haklıyım. İstediğin kadar beğenmem.
Hayır, beğenmiyorsa izlemeyebilir, güle güle.
Ben haklıyım. Yo haklıyım. Sonuna kadar haklıyım.
Sen haklısın ama onu demiyorum yani.
Ben sonuna kadar haklıyım.
O karşıdaki kimse mesela dinleyip şu yorum yapıyor. Eee, ne biçim konuşmuşsunuz falan filan. Ablacım, abicim, ne, hadi buyur kapı orada.
Ha, geçen de hadi linçlerimize cevap verin.
Git orada git orada hani yüz bin tane şey var, içerik var, onu izle.
Ne biçim öğretmensiniz demiş bana bir tanesi. Bana biri ne biçim öğretmensiniz demiş.
Gelsen yap, buyur.
Böyle kültürlü bir öğretmenim.
Gir eğitim fakültesine, mezun ol, K P S S'ye gir, atama, yerleş, bilmem ne. Buyur yani şey açık, yol açık, kapı açık, buyurun.
Böyle kültürlü bir öğretmenim işte. Böyle kültürlü bir öğretmenim. Daha uzun bakayım mı kameraya?
Bir de şey demiş değil mi? Bir çok alakasız bir yorum vardı. Dünyada ne?
Ay, dünyada neler oluyor, siz neyin peşindesiniz demiş.
Ha işte dünyada neler oluyor? İnsanlar zulüm altında. Ne, biz ne alaka ya? Allah Allah, ne alaka yani bizimle? Ablacığım git o zaman tepki göstermen gereken yere yani göster tepkini. Bize niye gösteriyorsun yani? Allah'ım sizi ıslah etsin bilmem ne.
Evet, Allah beni ıslah edecekmiş.
Evet, o sırada Allah kulumu ıslah ediyorum.
Bak, hayır şaka yaptı. Öyle bir şey yok. E şimdi çok gündemde.
Yoksa böyle söyleyince biz inançsız insanlar gibi anlar.
<laughs> Hayır. Bir de bir de linçlendik evet. Hiç bu cümleyi söyleyeceğim aklıma gelmez.
Ama işte bak, az önce senin on yedi dakikadır falan anlattığın üzere işte bu insanların eğitimsizliği, kültürsüzlüğü yani ve nasıl diyelim had bilmezliği, ukalalığı, herkesin her şeyi çok biliyor olması güya ama aslında hiçbir şey bilmemesi, zırvalaması.
Herkes haklı.
Bunların genelinin bizim toplumumuzun bir özeti gibi bir şey bu yani.
Taha'nın bir arkadaşı var, bir lafı var biliyor musunuz? Gerçekten bu kanalın her yerine yazacağım onu. Herkes haklı abi. Herkes haklı. Öyle bir ortam ki herkes haklı. Doğru söyle. Hepiniz haklısınız ya.
Ama onu bazı durumlar, her durum için söylemiyorum.
Ya hayır, ben dalga geçmek için şöyle söylüyorum şu an. Önünde klavyesi olan herkes haklı.
Değil mi? Allah ıslah etsin beni.
Allah sizi ıslah etsin.
Tamam.
Başka hatırlamıyorum bile.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Çok acı bir şey söyleyeceğim. Gerçekten kim üzerine alınıyorsa alınsın. Ben otuz bir yaşındayım. Şu üstümdekini görüyorsunuz değil mi? Bu mecrada öyle giyinen insan, açıklıktan bahsetmiyorum. Herkesin demek istediğimi anladım. Öyle absürt şekilde etrafa çıkan insanlar var ki.
Hmm.
Ben kendimi çok iyi korumuşum ya. Diyorsunuz ya Allah ıslah etsin diye. Bak beni sinirlendirmeyin.
Ya o muhtemelen bizim çocuklardan bir tanesi böyle senin kanalını bulmuş, keşfetmiş.
Gerçekten.
Aa bu da bizim işte Burçin Hoca okulda falan diye.
Bak beni sinirlendirmeyin gerçekten.
Anasına babasına, anası da demiş ki bu ne biçim öğretmen, bu ne biçim kadın bilmem.
Gerçekten. Ulan ben görüp görebileceğiniz en düzgün insanlardan biriyim be. Gerçekten bak çok sinirlendim şu an.
Yürü be. Yürü be.
Ben görüp görebileceğiniz en düzgün, en kaliteli insanlardan biriyim.
Hadi bakalım.
Gerçekten hak etmiyorsunuz ha. Değmezsiniz gerçekten. Vallahi bak çok şu an yine aklıma geldi sinirlendim. Neyse tamam boşver. Bunu başka kanalda yapacağım. Bunu başka kanalda yapacağım.
Başka kanalda.
Sakin ol.
Teret teret teret.
Ya arkadaşlar biliyorsunuz değil mi? Dünyada yeşil gözlü insanlar yüzde yedilik durumdadır. Ben yüzde yedinin içindeyim. <laughs>
Yüzde yediye kafa atmışım ben diyor.
Arkadaşlar benim gözlerim Ela'dan dönme yeşil ya. Siz kimle dans ettiğinizi zannediyorsunuz gerçekten? Benim parmağımda kuğu boynu deformitesi var. Sizde var mı? Yok.
<laughs> Bu şey mi?
Yanlış insanla yan bir dakika Tasus.
Olması gereken bir şey mi?
Yanlış insanla aşık atıyorsunuz. Şunu hanginiz yapabilir ya? Ha?
Ben yapamıyorum mesela bak bu.
Ha? Arkadaşlar hani bir adam var ya ağzından dişek çıkıyor. Ben Mesih'im.
Bir daha yapalım bunu, şey yapalım. Banner yapalım bunu böyle videoya.
Hayır bak hani hani diyor ya adam. Ben diyor gönderilmiş kişi.
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim.
Allah'tan gönderilmiş Mehdi'yim. Akıl zenginiyim.
Ya siz kimle dans ettiniz? Bak kameraya çok yaklaştım. Çok sinirlendim çünkü. Allah ıslah etsinmiş.
Neyse.
Eğitilmezsiniz. Gerçekten eğitilmezsiniz.
Şey diyordu ya, Twitter'da bir yorum vardı. Biz bu halkı yeterince aşağılamıyoruz diye.
Yok yok bana düşmezmiş ya.
Bir şey oluyordu. Hı.
Allah ıslah etsinmiş ya beni.
Tamam bana vurma artık. Benim günahım ne?
Bana düşmezmiş ya. Bu kanalda bundan sonra böyle Korku İmparatorluğu var.
Evet.
İsteyen izler, istemeyen de izlemez.
Kapı orada. Ne şurada. Şey var ya.
Biz artık çok sinirlendik.
Bak şuradan.
Bu videonun adı Anadolu, bu videonun adı linçlere Burçin Hoca'nın cevabı.
<laughs> Bak şuradan. <laughs>
Burçin Usta'nın linçlere cevabı ve AnadoluAteşi rezilliği.
O zaman.
Arkadaşlar ben göz kırpamıyorum.
Hadi ama nereden nereye geldik?
Tek kaşımı kaldıramıyorum.
Konunun başı nerede? Şeyi ne? Kıçı nerede? Hadi.
Kısacası Anadolu Ateşi'ne herkes gitmesin. Hoşçakalın.
Anladınız siz onu.